Merhaba, ben Üstün İnceoğlu. 46 yaşındayım, İzmirliyim. Evliyim, bir oğlum var. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Emlak ve Emlak Yönetimi mezunuyum. 8 yıl uluslararası bir ilaç firmasında tıbbi satış mümessili yaptıktan sonra gayrimenkul sektörüne geçiş yaptım. İlk 3 yılını uluslararası başka bir firmada görev yaptıktan sonra 5 yıldan beri de Remax Pırlanta ailesindeyim. Gayrimenkul sektörüne girme sebeplerinden biri de aslında en önemlisi şu. Dedim ya, eskiden ilaç firmasında çalıştığımda sadece iletişim halinde olduğum sektör sadece doktorlardı. Ama bu sektörde öyle bir şey var ki herkesle sohbet edebiliyorsunuz, herkesle konuşabiliyorsunuz. Doktorla da sohbet edebiliyorsunuz, mimarla da sohbet edebiliyorsunuz, mühendisle de sohbet edebiliyorsunuz ve bu sizin hayata bakış açınızı değiştiriyor ve piyasaya daha çok hakimsiniz ve kişisel olarak da size birçok şey kattığını düşünüyorum. Uzun yıllar ilaç firmasında çalıştıktan sonra gayrimenkul sektörüne geçiş yaptım. Sosyal çevrem tabii ki şunu sordu bana. Neden gayrimenkul sektörüne geçiş yaptın? Benim açıklamam şu oldu. Eğer birinin yanında çalışıyorsanız para kazanabilmek için ay sonunu beklemek zorundasınız. Ama bu işi yapıyorsanız her gün para kazanabilirsiniz. Bu sektörde baktığınızda bu işi çok iyi yapan arkadaşlarım var. Hem kendi ofisimizde hem de İzmir'de. Onlarla sohbet ettiğimde gördüğüm şey şu. Kimi bölge çalışıyor, kimi teknolojiyle gerçekten çok uyumlu. Hep söylüyorum ya, 20 sene öncesindeki emlakçılık tanımı artık değişti. Yani cama A4 kağıdı yazıp da 4+1 ev satılık diye artık öyle ev satılmıyor. Çok şahit olduğum konulardan biri şu. Satın alacak olan kişi bilgisayarında evi görerek alıyor. Dolayısıyla bu işte şu önemli. Bölge çalışmak, teknolojiyle uyumlu olmak, ilişkileri hep sıkı tutmak ve işbirliği içinde olmak. Neden bu ofisteyim biliyor musunuz? Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben çalışma hayatımda iki şeye önem verdim. Birincisi huzur, ikincisi motivasyon. Ben bu iki unsuru da bu ofiste görebiliyorum. Ki ofisin bir de bu huzur ve motivasyonun haricinde bana eğitim noktasında da destek sağlıyorsa, iyi bir işbirliği varsa ofiste neden burada olmayayım ki? Ben burada çok kez kupa kaldırdım ve bundan sonra da çok kez kupa kaldıracağım.